Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuran'dan Kıssalar serimize Hazreti İsa'nın kıssasıyla devam edeceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım mı kıssamıza? Merve adında güzel mi güzel, akıllı mı akıllı, yeni doğan kardeşini çok seven bir kız varmış. Her gün kardeşiyle ilgilenir. Keşke benimle konuşabilseydi diye düşünürmüş. Merve her zaman erken yatıp erkenden de kalkarmış. O akşam yine yatağına girer girmez uykuya dalmış. Daha sonra kendisini birdenbire rüyalar ülkesinde bulmuş. Tam karşısında rüya kuşu duruyormuş. Merve rüya kuşuna, "Rüya kuşu benim rüyama da mı girdin?" diye sormuş. Elbette demiş rüya kuşu. Sen bebeklerin konuşmasını istemiyor muydun diye sormuş. Merve şaşkınlıkla evet demiş. Rüya kuşu o halde şimdi seni bir zaman yolculuğuna çıkartacağım. Hazır mısın demiş. Merve heyecanla hazırım diye cevap vermiş. Hemen rüya kuşunun sırtına binmiş. Ardından gökyüzündeki pamuğa benzer rengarenk bulutların arasında uçmaya başlamışlar. Merve uçmaya başladığında ilk önce çok korkmuş. Daha sonra bu yolculuğun çok eğlenceli olduğunu fark etmiş. Kısa bir süre sonra rüya kuşu birdenbire alçalmaya başlamış. Merve kucağında bir bebek olan şu anneyi görüyor musun diye sormuş. İşte onun adı Hazreti Meryem. O hayatı boyunca bütün zorluklara rağmen Allah'ı hep sevmiş ve dua etmiş dediğinde Merve, ben de Allah'a her zaman dua ediyorum ve onu çok seviyorum demiş. Rüya kuşu aferin sana Merve, şimdi onların yanına gidip konuşmalarını dinleyelim demiş. Biraz daha yaklaştıklarında Hazreti Meryem'in çevresindeki insanlarla konuştuklarını fark etmişler. Oradaki insanlar, Meryem bu çocuk da kim? Senin kucağında ne arıyor demişler. Ardından Hazreti Meryem bebeği işaret ederek kim olduğunu o kendisi söylesin demiş. Herkes şaşkınlık içinde bebeğe doğru baktıklarında mucize bebek elini kaldırarak şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. Allah bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Anneme de iyi davranmamı emretti demiş. Hiç kimse hayatında bugüne kadar bir bebeğin konuştuğuna şahit olmamış. Bu Allah'ın büyük bir mucizesiymiş. Çünkü konuşan Allah'ın peygamberi Hazreti İsa'ymış. Merve de uzaktan bu konuşmaları dikkatlice dinlemiş.
O sırada rüya kuşu, Merve gördüklerine çok şaşırdın değil mi demiş. Evet, çok şaşırdım dediğinde şimdi gözlerini kapat, seninle başka bir zamana gideceğiz demiş rüya kuşu. Merve çok heyecanlıymış ve hemen gözlerini kapatmış. Gözlerini açtığında bir yer sofrasının etrafında oturan insanları görmüşler. Rüya kuşu, bak Merve, bu üzerinde çeşit çeşit yiyeceklerin olduğu sofrayı görüyor musun diye sormuş. Biraz önce bu insanlar Hazreti İsa'dan büyük bir sofra istediler. Bunun üzerine Hazreti İsa Allah'a dua etti. Allah da meleklerini görevlendirerek bu sofrayı indirdi demiş. Merve gözlerini açarak gerçekten mi diye sormuş. Evet, şu anda o güzel yiyecekleri yiyip Allah'a şükrediyor diye ilave etmiş rüya kuşu. Ardından rüya kuşu gökyüzüne doğru uçmaya başlamış. Ancak bir süre sonra yaşlı bir adamın yüksek sesle bağırdığını duymuşlar. Allah'ıma şükürler olsun, Allah'ıma şükürler olsun diye. Merve neden bu adam bağırıyor diye sormuş rüya kuşuna. O da gülümseyerek çünkü biraz önce Hazreti İsa bu adamın yıllardır görmeyen gözlerine ellerini sürdü. Şimdi ise bir mucize olarak o adam artık görebiliyor demiş. Merve buna hem çok sevinmiş hem de çok şaşırmış. Ardından rüya kuşu Merve'yi bir nehir kenarına getirmiş. Merve nehrin şırıl şırıl akan suyunu seyrederken rüya kuşu anlatmaya devam etmiş. Hazreti İsa hasta olan insanları hep iyileştirirdi. Bu onun gösterdiği mucizelerden biriydi. Hem biliyor musun, Hazreti İsa Peygamber Efendimizin son peygamber olarak geleceğini daha önceden haber verdi demiş. Daha sonra rüya kuşu ışıltılı kanatlarını hareket ettirerek artık zaman yolculuğumuzun sonuna geldik dediğinde Merve rüya kuşunu öperek keşke hiç bitmeseydi. Seninle çok güzel bir yolculuk geçirdim demiş. Merve sabah uyandığında kalbinin küt küt attığını hissetmiş. Anlaşılan gördükleri onu çok heyecanlandırmış. Hazreti İsa'yı daha yakından tanımalıyım demiş ve evlerindeki kitaplığa koşmuş. Eline aldığı kitapta şunlar yazıyormuş. İsrail oğullarının önde gelenlerinden biri olan İmran, kutsal mabedin lideriydi. Orada ibadet eden din adamlarının başkanıydı. Çok yaşlanmıştı.
O yaşına kadar da çocuğu olmuyordu. Allah'a şu şekilde dua ediyordu. Allah'ım, bana bir evlat verirsen onu senin kutsal mabedine hizmet etmesi için koyacağım. Allah dualarını kabul etti ve bir kızı oldu. Fakat İmran kızı doğmadan önce vefat etti. Annesi kızının adını Meryem koydu. Babasının adağını da yerine getirdi. Minik Meryem'i kutsal mabede gönderdi. Burada Allah'ın peygamberi Hazreti Zekeriya Meryem'e bir oda verdi. Hazreti Zekeriya dışında kimse odaya girmiyordu. Bu şekilde Hazreti Meryem yıllarca burada ibadet etti. Büyüyüp genç bir kız oldu. Hazreti Zekeriya odaya her girişinde içeride çok güzel bir sofra görüyordu. Sofranın nereden geldiğini sorduğunda Hazreti Meryem, bu Rabbimden bana verilen rızıktır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır diyordu. Bir gün vahiy meleği Cebrail aleyhisselam Hazreti Meryem'e göründü. İlk defa yabancı bir erkekle karşılaşan Hazreti Meryem çok korktu ve eğer Allah'tan korkan bir kimseysen bana dokunma dedi. Bu sözler üzerine Cebrail aleyhisselam ona Hazreti İsa'yı müjdeledi. Korkma ey Meryem, ben sana bir oğul müjdelemek için geldim dedi. Hazreti Meryem, bu nasıl olur? Hiçbir erkek bana dokunmamışken nasıl çocuğum olabilir diye sorar. Cebrail aleyhisselam, ey Meryem, Allah'ın her şeye gücü yettiği gibi buna da yeter. Hazreti Adem'i nasıl babasız ve anasız yarattıysa senin çocuğunu da babasız yaratır diye cevap verir. Hazreti Meryem'in hamileliği iyice belli olunca mabetten çıkar ve şehrin uzağında bir yerde Hazreti İsa'yı dünyaya getirir. Fakat insanların arasına çıkmaya çok utanır. Babasız bir çocuğu nasıl anlatacaktır insanlara? Hazreti Meryem kucağında Hazreti İsa ile geldiğinde insanlar onu sorguya çekmeye başlarlar. Hazreti Meryem de soracaklarınızı çocuğa sorun der. Halk ise bir bebekle nasıl konuşuruz diye cevap verirler. Bu sırada Hazreti Meryem'in kucağındaki güzel bebek Allah'ın izniyle konuşmaya başlar. Ben şüphesiz Allah'ın kuluyum. Bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı.
Yaşadığım sürece namaz kılmamı ve zekat vermemi, anneme iyi davranmamı emretti. Beni kötü bir zorba kılmadı. Doğduğum günde, öleceğim günde, dirileceğim günde bana selam olsun der. Hz. İsa büyüdüğü zaman insanlara Allah'ın emirlerini bildirmeye devam eder. Aslında Hz. İsa yeni bir din getirmiyordur. İnsanlar tarafından değiştirilen Yahudilik dinini düzeltmeye çalışıyordur. Peygamberliğini ispat etmek için birçok mucize göstermiştir. Körleri ve hastaları iyileştirmiştir. Bu mucizeleri gören 12 kişi Hz. İsa'ya iman etmiş fakat İsrailoğulları Hz. İsa'dan rahatsız olmuşlar. Gerçek Yahudilik dini hoşlarına gitmemiştir. Bu yüzden Hz. İsa'nın öldürülmesi için Kudüs valisine başvurdular. İsa aramızda bozgunculuk çıkarıyor, dinimizi bozuyor dediler. Bunun üzerine vali her yerde Hz. İsa'yı arattı. Günlerce Hz. İsa'yı aramalarına rağmen bulamadılar. Sonunda Hz. İsa'ya inananlardan Yahuda isimli kişi ona ihanet etti ve Hz. İsa'nın bulunduğu yeri ihbar etti. Kimse anlamasın diye Hz. İsa ve havarileri yani Hz. İsa'ya inananlarla birlikte oturdu. Askerler bulundukları yere geldiklerinde Allah bir mucize gösterdi. Yahuda'nın yüzünü Hz. İsa'ya benzetti. Böylece askerler Hz. İsa'nın yerine Yahuda'yı yakaladılar ve çarmıha gerdiler. Yahuda da cezasını çekmiş oldu. Hz. İsa ise Allah tarafından göğe yükseltildi. Yahudilerin zulmünden böylece kurtuldu. Evet sevgili çocuklar, Merve ile birlikte umarım siz de Hz. İsa'nın hayatını öğrenmiş oldunuz. Yeni bir videoda görüşmek üzere dedikten sonra videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'ı hep seven ve ona dua eden güzel çocuklardan olun.